İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak Cittaslow felsefesini büyük şehirlerde yaygınlaştırmak amacıyla İzmir'de iki pilot bölge belirledik. Bunlardan birisi de Demirköprü Mahallesi. Kamusal alanların iyileştirilmesi ve yürünebilirliğin arttırılması adına bir vatandaş katılım süreci gerçekleştirdik. 6182 sokak için tek yön uygulama kararı alındı. Kesintisiz bir yürüyüş yolu hedeflendi. Mahallede yapılan bütün kent donatıları Cittaslow Metropol kimliğiyle İzbeton şirketimiz tarafından üretildi. Başkanımız Tunç Soyer'in Cittaslow Metropol vizyonuyla yeni mahallelerde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Keyifli bir ortam oldu. Biraz önce onu konuştuk. Aslında resim gibi baktığımız anda sonbaharın da güzelliğiyle, yaprakların dökülmesiyle. Şöyle çocukların oyun alanı güzelleşti. Scooter binmeleri için, bisiklet sürmeleri için tehlike de arz etmiyor artık. Onun için keyifli ve güzel olacak inşallah. Çocuklar da yetişkinler de gönül rahatlığıyla faydalanabileceği bir alan oldu. Teşekkür ediyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in başlattığı Cittaslow Metropol Şehir Projesi kapsamında İzbeton Kent olarak omuz omuza beraber çalışarak farklı alan ve mekanlarda projelere destek veriyoruz. Demirköprü'de başlayan projelerimizde farklı alan ve mekanlarla devam edeceğiz.
Çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Yani istediğimiz gibi oyun oynayabiliyoruz. Parklar içi geçiş yapabiliyoruz. Artık annem bana "Anne dikkat et, anne dikkat et" demiyor. Bundan kurtulduğum için çok mutluyum.
Harika.
<laughs>
Kırmızı yollar yapmışlar. Parklar birleşiyor kırmızı yolda. Biz de bisiklet sürüyoruz kırmızı yollarda.
Teşekkürler.